Merhaba sevgili dostlar, geçtiğimiz günlerde matematik netlerini nasıl artırabilirsiniz diye bir video paylaşmıştım. Bugün de Ö S Y M en çok hangi matematik konularını karşınıza çıkarıyor? Hangi konulardan daha fazla soru geliyor? Hangi sene hangi konudan daha çok soru gelmiş ve ortalama hangi konulardan kaç tane soru geliyor? Bütün bu soruların cevabını vereceğim. Evet, o videoda ben matematiği nasıl yapabilirsiniz diye tüm detaylarıyla anlat. Ama yine de hocam ben yapamıyorum olmuyor falan konu seçmek istiyorum diyorsanız da bu video tam size göre. Yine bu söylediğim konulara çalışırsanız en az on on beş net yapabilirsiniz. Ama tabii ki de ben bütün konulara sağlam bir şekilde çalışmanızı öneririm. Bunu yapamıyorsanız ben size Ö S Y M'nin asla vazgeçmediği, her sene mutlaka sorduğu, özellikle iki bin on yılından itibaren sorduğu tüm konulardan bahsedeceğim. Rastgele böyle sıralamayla gitmeyeceğiz. İşte temel kavramlar falan filan diye başlamayacağız. Ben ilk sırada en çok sorduğunu, ikinci sırada ikinci yine sorduğunu hepsini size aktarmaya çalışacağım. Bunu da böyle kolay kolay analizini bir yerde bulamazsınız. Ben böyle bir kolaylık sağlayacağım size arkadaşlar. Size lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Konumuza geçeceğim. Geçmeden önce yine K P S S sürecinde nasıl çalışacağınızı bilmiyorsanız, bir ders programı lazımsa size ve derece yapmış bir adayın izinden gitmek istiyorsanız bu kaynağı kesinlikle öneririm. K P S S başarı adımları. İçinde ne var? otuz iki haftalık gün gün konu konu planlanmış bir ders programı var. Derece yapmış adaylar tarafından kullanılmıştır. Buna bakarak kendi programınızı oluşturmanız için bir şablon var. Yine ders programı şablonu, kişisel planlayıcılar var, takip çizelgeleri, alışkanlık zinciri, başarı hikayeleri, taktikler, her şey var. Başarının reçetesi bölümü var. Kaybedenler kulübü var. Kaybedenler neler yaptı, siz neler yapmamalısınız ki atanın kazanın, bunlardan bahsediyor. Ve arkamda gördüğünüz K P S S iki bin altı beşi bir yerde derece yaptı ortak ders notları kitabı var. beş dersin hepsi var. K P S S B grubu için, lisans, ön lisans, orta öğretim için uygun bir kaynaktır. Şurada gördüğünüz gibi yine şurada <clears throat> bir kare kod şeklinde ön kapağında bir senelik ders programı hediyesi var. Kesinlikle tavsiye ederim. Nokta atışı bilgilerden oluşuyor. Burada da ders programına ulaşabilirsiniz. İçinde yine katlanarak tekrar yöntemi, A B programı, taktikler hepsi var arkadaşlar. Hepsinin anlatımı var. Bu şekilde tavsiye etmiş olayım ve hemen konumuza geçiyorum. Öncelikle Ö S Y M'nin asla vazgeçmedi. Ben şu şekilde e, ayırdım. Net böyle detaylı analizler yaptım arkadaşlar. Öyle hani yüzeysel söylemeyeceğim. Neden bu konudan soru geliyor? Bunları size sayısal veriler şeklinde aktaracağım. Şimdi iki tane konudan yüzde yüz soru sormuş şu ana kadar. iki bin on yılı itibariyle asla soru sormadığı bir sınav olmamış arkadaşlar. Hangi konular? bir. Temel kavramlar, iki mutlak değer. Mutlaka soru çıkıyor. Temel kavramlardan ortalama iki üç tane çıkıyor. Mutlak değerden ortalama bir tane soru çıkıyor. Yani sadece bu iki konuya çalıştığınızda üç dört tane net yapabilirsiniz arkadaşlar, garanti. Sonrasında yine üçüncü sırada rasyonel sayılar var. yüzde doksan üç soru gelme ihtimali. Şu ana kadar yüzde doksan üç sormuş yani iki bin on yılından itibaren yüzde doksan üç soru çıkma ihtimali.
Buradan da iki tane soru geliyor arkadaşlar. Ortalama e, bazı senelerde çıkmamış diyeceğim bir sene var. O da iki bin on beş yılı. Orada çıkmadığı için yüzde doksan üç. Yani seneler bazında bakınca yüzde doksan üç ama onun haricinde arkadaşlar ortalama iki tane soru çıkmış. Çok az böyle bir tane çıktı olmuş. Bazen dört tane üç tane çıkmış ama ortalama hep iki tane çıkmış. Yani siz bu üç konuya çalıştığınızda yine ortalama altı ya da beş altı civarı soru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine üslü sayılar var dördüncü sırada. Buradan da yine yüzde doksan üç çıkmış. Üst sayılardan da bir iki soru mutlaka geliyor arkadaşlar. beşinci sırada sayı problemleri var. Buradan da yine ortalama bir iki soru geliyor ve çıkma oranı yüzde doksan üç. Bu ilk beş konu arkadaşlar ortalama size şöyle hesaplayacak olursak on tane soru çözdürebilir. on tane net yaptırabilir. İyi ihtimalle. Tabii daha düşük ihtimalle düşünürsek sekiz tane, yaklaşık yedi sekiz tane soru yaptırabilir yani. yedi ile on arası diyebiliriz arkadaşlar. Sadece beş konuya çalıştığınızda yedi ile on arası net yapabilirsiniz. Devam edelim. Ben on beş nete kadar olanları söyleyeceğim. Hatta yüzde elliye kadar söyleyeyim. Hani çıkma ihtimali yüzde elli olana kadar söyleyeyim. Sonrasında hızlı bir şekilde hangisinin ihtimali daha düşük onları da söyleyeyim ki o konuları eleyin arkadaşlar. Basit eşitsizlikler var altıncı sırada. Buradan da yüzde seksen altı soru çıkma ihtimali. Ortalama bir tane soru çıkmış. Köklü sayılar var. Yine buradan da ortalama bir tane soru çıkmış ve yine yüzde seksen altı çıkma ihtimali. Sonra sırada ne var? Yüzde kar zarar problemleri var. Buradan da ortalama bir iki tane soru çıkmış. Yine soru çıkma ihtimali yüzde seksen altı. Ardından grafik problemleri geliyor. Bu da yine yüzde seksen altı ihtimal. iki üç tane soru mutlaka çıkıyor grafik problemlerinden. Devamında permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bunları bütün olarak aldım. Çünkü çıkarsa bir tanesi çıkıyor genelde. Ve ortalama bir soru geliyor buradan arkadaşlar. O da yüzde seksen altı ihtimalle. Şimdi buraları ben yeşil olarak ayırmıştım. Yani yüzde seksenin üstündeki konuları yeşil olarak ayırdım. Burada hesaplayalım yine ortalama iyi ihtimalle on sekiz tane soru buradan geliyor arkadaşlar. Kötü ihtimalle hesaplayalım on üç tane soru. Yani ortalama yine siz buraya kadar çalıştığınızda yine hızlıca sayayım. Temel kavramlar, mutlak değer, rasyonel sayılar, üslü sayılar, sayı problemleri, basit eşitsizlikler, köklü sayılar, yüzde kar zarar problemleri, grafik problemleri, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Siz bunlara çalıştığınızda on beş net garanti diyebiliriz arkadaşlar. Buradan yani on üç ile on sekiz arası soru geliyor. Siz de buraya sağlam çalışırsanız on beş net yapabilirsiniz. Tamam mı? Devam edelim. Artık buradan sonra ihtimal birazcık daha düşmeye başlıyor. Fonksiyonlardan yine bir tane soru geliyor ortalama ama ihtimali yüzde yetmiş dokuz. Sonrasında hareket problemleri var. yüzde yetmiş bir ihtimalle yine ortalama bir tane soru geliyor. Çarpanlar ayırma var. Bu da yine bazen gelmiyor, bazen geliyor arkadaşlar. Çoğu zaman gelmediği için sıfır bir yazmışım. E, çarpanlara ayırmadan son zamanlarda artık çok fazla çıkmayabiliyor. sıfır bir soru yüzde altmış dört ihtimal zaten. İhtimal de gitgide düşüyor. Sonrasında işlem modüler aritmetik var. Buradan da yine yüzde altmış dört ihtimalle bir tane soru gelebiliyor. E, ardından kümeler geliyor arkadaşlar. Kümelerden de yine bir tane soru gelebiliyor ama yüzde elli ihtimalle. Artık buradan sonrasını hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Bunların hepsi sıfır bir soru şeklinde ya gelmiyor ya da gelirse bir tane soru geliyor. Bunlar hangisi? yüzde kırk üç ihtimalle bölme, bölünebilme. yüzde kırk üç ihtimalle yine yaş problemleri. yüzde otuz beş ihtimalle Oran orantı, yüzde yirmi dokuz ihtimalle EBOB, EKOK asal çarpanlara ayırma, yüzde yirmi dokuz ihtimalle yine birinci dereceden denklemler, yine yüzde yirmi dokuz ihtimalle kesir problemleri, yüzde on dört ihtimalle iki tane daha konu var. İşçi havuz problemleri ve karışım problemleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bahsettiğim konulara çalışırsanız on beş netiniz garanti diyebiliriz. E, tabii ki de benim dediğim gibi ilk başta e, önerdiğim şey tüm konulara çalışmanız. Bundan önce paylaştığım videoyu izleyin onun içinde. Orada ben tüm konulara çalışacaksanız nasıl yapabilirsiniz? Zaten seçseniz bile yine bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Çünkü orada matematik nasıl çalışılır, netler nasıl artırılır, on on beş net en az nasıl yapılır, bunun taktiğini size vermiştim. Burada da artık net bir şekilde konuları verdim arkadaşlar. Yani bu konulara çalışırsanız buradan net on beş soru geliyor. Hatta hepsini tek tek anlattım ben size. Bunları not edin bir yere. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bahsettiğim kitapları da arkada gördüğünüz kitap ve K P S S Başarı Adımları kitabını da yine aşağıya bırakacağım linkini. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Ee, yine Instagram sayfaları var. Oradan takip edersiniz. Hem kitaplarla ilgili güncellemeler olduğunda oradan paylaşılacak. Hem de arkadaşlar oradan da kaliteli, güzel içerikler paylaşıyorum. Hem kendi K P S S sayfamda hem de T U E S Akademi'nin K P S S sayfasını takip ederseniz dediğim gibi hem güncellemelerden haberdar olursunuz hem de faydalı içerikler paylaşıyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız yine böyle faydalı videolar paylaştığımda hemen haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.